Herkese selamlar. Bugün yeniden üç yüz altmış beş R C S isimli bu projeyle alakalı sizlere bir video yapacağım. Şu anda proje içerisinden bir ödeme alacağız. Hem de sizlere bir kısaca tekrardan bu sistemi, bu projeyi tanıtacağım. Biliyorsunuz bu proje ters bahis sitesi olarak geçiyor. Hemen onun olayını da anlatayım. Mesela diyelim burada Slovakya ile Fenerbahçe'nin maçı var. Buna girdiniz. Girdikten sonra karşınıza burada bir sürü skor çıkıyor. Olası skorların hepsi burada yer alıyor. Burada mesela diyelim iki bir yazdı bakın. Order'a bastınız. Burada bu iki bire yatırım yaptınız diyelim. yüz dolar yatırdınız. Peki ne oluyor diye sorarsanız arkadaşlar, olacak şey şu. Eğer bu maç iki bir skorundan farklı bir skorla biterse, yani iki sıfır, üç sıfır, bir bir, bir sıfır, sıfır sıfır gibi gibi böyle bir skorla biterse, iki bir dışında bir skorla biterse siz burada iki birin yanında yazan rakamdaki karı elde ediyorsunuz. Yani bu maç iki bir bitmezse ve biz iki bire yatırım yaptıysak yüzde beşlik bir gelir elde etmiş oluyoruz. yüz dolar yatırdıysak yüzde beşlik, yani buradan da beş dolarlık bir gelir elde etmiş oluyoruz dostlar. Bunun da sizlere bilgisini vermiş olayım. Mesela buraya geldik. Bu şekilde yüzü yazdık. Bakın görmüş olduğunuz üzere bize şu şekilde dört nokta seksen üç dolar ödül verecekmiş eğer bu maç iki bir bitmezse. Tabii ben şu an yatırım yapmadığım için bu maça, benim şu anda yapmış olduğum yatırım order kısmına bakın gözüküyor. iki yüz yetmiş beş dolarlık bu maça yatırım yaptım ben. Görmüş olduğunuz üzere iki ikiye yatırdım. yüzde iki buçukluk bir oran sağlıyor. Bu da bize yedi dolarlık bir gelir elde ettiriyor. Çekimlerde herhangi bir problem yok. Zaten çekimlerde bir problem olmadığını da göstermek için şu anda burada gözüken yüz otuz beş dolarımı çekeceğim. Hemen dilerseniz önce bir çekimimizi yapalım. Sonra da geri kalan her şeyinden bahsedeceğim sistemin. Withdraw kısmına giriyorum dostlar. Withdraw kısmına girdikten sonra zaten sadece U S D T üzerinden çekim yapabiliyorsunuz. Burada artı butonuna basarak sisteme kendi cüzdan adresinizi ekleyebiliyorsunuz. Buraya kendi cüzdan adresiniz hangi ağ üzerinden olduysa o, zaten T R C yirmi var sadece. Confirm diyerek kaydedebiliyorsunuz. Benim zaten kaydedili olduğu için tekrardan kaydetmiyorum. Geldim buraya yüz otuz beş nokta elli iki yazacağım. Şöyle withdraw all diyeceğim hatta. Ama onu diyemiyoruz. Withdraw dedim ve şu anda bakın görmüş olduğunuz üzere çekmek istiyor musun diyor. yüzde beşlik bir ücreti kesecek. Buraya geleceğim. Security kodumu da yazacağım. Şöyle yazdım. Confirm dedikten sonra direkt çekimimiz gerçekleşiyor. Ama şu anda security kodumuzu sanırsam unuttuk. Bir saniye. Evet. Forgot password diyerek buradan hemen kendi şifremi değiştireceğim dostlar. Telegram hattına yazıp hemen. Evet, yeniden karşınızdayım. Şifreyi başarıyla değiştirdik. Telegram yardım hattına yazdım. Şöyle geldim. Bakın görmüş olduğunuz üzere çekim şifremi yazdım. Confirm dedikten sonra bu şekilde şu anda çekim talebimiz alındı. Ben şimdi yine videoyu durduracağım. Sistemden ödemeyi aldığımda tekrardan geleceğim ve ne kadar sürede ödediğini vesaire de zaten videoda göstereceğim hemen. Dostlar yeniden karşınızdayım çünkü direkt sistemden şu anda ödememizi almış bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz üzere yüz yirmi sekiz dolarlık şu anda ödememizi aldık. Burada da zaten gözüküyor. Herhangi bir problem yok. Sistem hala ödemelerini yapıyor. Zaten yakın bir zamanda ben tekrardan bir ödeme almıştım. Fakat şu anda videoda ödeme aldığım için hem bu sizin için daha iyi oldu. Görmeniz daha iyi oldu.
Ne kadar sürede geldiğini zaten hesaplamışsınızdır. Hani iki üç dakika içerisinde falan hesabıma direkt yollandı. Sistemdeki doğrulamalardan geçtikten sonra direkt zaten ödemeyi bize yapıyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bildirim kısmından da sistemle alakalı bir bildirim olduğunda direkt buradan görebiliyorsunuz. Bir event olduğunda, maçla alakalı falan bildirim olduğunda görebiliyorsunuz. Kulak işaretine basarak buradan sistemin yardım hattıyla iletişim sağlayabiliyorsunuz. Burada işte kendi bakiyeniz, şu anda işte oynamış olduğunuz yatırım miktarı burada gözüküyor. Yatırımınızı buradan gerçekleştiriyorsunuz sistem üzerine. Bu bakın bu şekilde U S D T üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz üzere. Onun dışında dostlar withdraw kısmından çekiminizi yapabiliyorsunuz. Zaten az önce gördüğünüz nasıl çekim yapılacağını. Ayrıca buradan Add U S D T adresi diyerek kendi cüzdan adresinizi ekleyebilirsiniz dediğim gibi. History kısmında da yatırım ve çekim geçmişinizi vesaire görebiliyorsunuz. Burada benim yapmış olduğum yatırım gözüküyor ama şu an ben Google tarayıcı bir dakika şöyle yaparsak bir F beş atalım hemen gözükecektir. Aynen bakın görmüş olduğunuz üzere biraz daha değiştireyim. üç yüz yetmiş beş dolarlık yatırımımız burada zaten gözüküyor. Burada da çekimlerimiz gözüküyor. Onun dışında reset kısmından da kendi profilimizi resetleyebiliyoruz. Misyon kısmından da kendi görevlerinizi buradan yapabiliyorsunuz dostlar. Benim şu anda iki görevim kaldı. Geri kalan tüm görevleri tamamladım. Burada kalan iki görevde işte beş kişi davet et ve o beş kişi yatırımını yapsın. Bunu yaptıklarında yirmi beş dolar kazanıyoruz. on kişi yatırım yaptığında da elli dolar kazanıyoruz. Security kısmında da buradan işte kendi U S D T adresimizi, giriş şifremizi, security kodumuzu belirleyebiliyoruz. Referral kısmından kendi referans kodumuzu ve referans linkimizi buradan kopyalayabiliyoruz. Onun dışında help kısmından da sistemle alakalı bir sıkıntınız olursa buradaki tüm metinleri okuyabilirsiniz. Her şeyle alakalı burada bilgiler verilmiş. Download kısmından da sistemin buradan app'ini indirebiliyorsunuz. Android'ini, uygulamasını indirebiliyorsunuz. Order kısmında da vermiş olduğunuz siparişler gözüküyor. Burada görmüş olduğunuz üzere benim şu anda yatırım yapmış olduğum skor burada gözüküyor. Buradan dediğim gibi yedi dolarlık bir gelir elde edeceğim ben bu maç bittiğinde. Bugünkü haftalık gelirim, yani bu haftalık gelirim dört nokta yetmiş dokuz dolarmış görmüş olduğunuz üzere. Discover kısmından da yine buradan sistem fonksiyonlarını görebiliyorsunuz. İşte buradan bet detail'ı görebiliyorsunuz. Onun dışında burada event result'ları ve kendi referans kazançlarınızı görebiliyorsunuz. Günü gününe, saati saatine. Hepsini buradan detaylıca bakabiliyorsunuz. Match kısmına girdiğinizde ise burada işte aktif olan maçların hepsini görebiliyorsunuz. İşte yarın olacaklar, bugün ve hepsi burada gözüküyor görmüş olduğunuz üzere. Home kısmına girdiğinizde yine buradan yatırım, çekim, eventleri takip edebildiğiniz, resetleyebildiğiniz kısım ve burada işte sıcak etkinlikler diye çıkıyor zaten görmüş olduğunuz üzere. Yani yakın zamanda başlayacak olanları burada gösteriyor. Sistem bu şekilde dostlar. Ayrıca dili de buradan değiştirebiliyorsunuz. Maalesef Türkçe yok. İngilizce kullanıyorum o yüzden. Eğer anlamıyorsanız ve bilgisayardan giriş yapıyorsanız Türkçe diline çevir diyebilirsiniz buradan. Yani Google çeviri kullanabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Sistem bu şekilde. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Zaten sistemden ödememizi aldık biliyorsunuz. Bu video ödeme kanıtlı ağırlıklı bir video olacak. Yani çok detaylı bir şekilde zaten sistemi anlatmama gerek yok. Çünkü gayet basit bir sistem.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine her videomuz olduğu gibi açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda, projelerde para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür siteler her ne kadar yok ters bahis sitesi, yok cloud mining, yok cloud shopping, farklı farklı böyle uzantılarla çıkmış olsalar da hepsinin sonucu aynı. Hepsi birer Ponzi sistemi dostlar. O yüzden bu tür sitelere, uygulamalara, projelere yatırımlarınızı yaparken kesinlikle kendi araştırmalarınızı yapmadan başkalarının söylemleriyle bu tür sistemlere tüm paralarınıza giriş yapmayın veya para yatırmayın. Çünkü dediğim gibi bu sistemler çok büyük riskler içeriyor. Her ne kadar biz burada kar edebiliyorsak da burada zarar etme olasılığımızın olduğunu unutmayın. Yani burada kar da edebiliyoruz, zarar da, bu hiç belli olmuyor. O yüzden kesinlikle kendi yatırımlarınızı bu şekilde araştırmanızı yaptıktan sonra eğer yapmayı düşünüyorsanız yapın. Çünkü dediğim gibi başkalarının lafıyla yatırım yaparsanız sonra kaybettiğinizde üzülen de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Sistemin kayıt linki açıklama kısmında ve yorumlarda var. Hoşça kalın.